Yine Sinan Erdem harikaydı.
Galibiyete daha çok ihtiyacı olan Fenerbahçe'ydi. Ben olsam o De Colo'yu almazdım son iki üç dakika. İhraç edilmese bile biz burada yeneriz Belarus'u. Bir şekilde altımıza alırız.
İşte no var, stop var gibi tepkilerini koydular. Yine bu da haber oldu.
Efes'in yolu açık, formdalar. İyi basketbol oynuyorlar. Eski Efes ruhu geri döndü diyoruz hep.
Durular orada çünkü. Evet.
Dünya Kupası'nda Türkiye'nin olmadığını düşünmek çok kötü. Aklıma bile getirmek istemiyorum.
Legend Basket'ten selam hepinize. Hemen başında söylüyoruz. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmuyoruz. Sizlerle birlikte daha güçlü oluyoruz. Basketbol yayınlarımıza da gösterdiğiniz ilgi için şimdiden çok teşekkürler. Her zamanki gibi sevgili Gökhan German'la beraberiz. Gökhan'cığım bugün ikimiz de laci laci.
Evet.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim. Sen daha şıksın.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Ee, bu iltifatları da yaptıktan sonra efendim tabii ki Euroleague'de Türk derbisi çok merak ediliyordu.
Evet.
Arada bir Kızıl Yıldız maçı var. Yine bir kayıp yaşadı Fenerbahçe Beko ve sahadan galip ayrılan seksen dört yetmiş dokuz Anadolu Efes oldu. Karşılaşmadaydın, maçtaydın. Ben son dört dakikasına inan yetişebildim ama en güzel yere yetiştin dedin sen de.
En güzel yerden <laughs> en heyecanlı yerde yetişmişim.
Şöyle bir baktığında parametreler neydi? Efes'e daha yakındı İbre.
Ya işte tabii ki Anadolu Efes favoriydi.
Evet.
Fenerbahçe'de şimdi bir Pierre Henry öncesi ve sonrası var. Sonrasında Türkiye Kupası finali kaybetti Efes'e karşı Fenerbahçe. Monaco Kızılyıldız. Şimdi bir Anadolu Efes galibiyet, mağlubiyeti daha geldi Fenerbahçe açısından bakarsak.
Anadolu Efes eklendi.
Yani galibiyeti daha çok ihtiyacı olan Fenerbahçe'ydi. Programın ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Bu Rus takımının ihraç durumu falan var.
Evet. Evet.
Onlar da ihraç edilirse daha da sıkıntıya girecek Fenerbahçe'nin playoff şansı. İlk yarı Efes beklenildiği gibi oyunu domine etti. Kısalar Micic üzerinden, Beaubois Larkin üzerinden çok kolay sayılar buldu. Buradaki en önemli etken hep söylüyoruz. Her ne Fenerbahçe bu sakatlık De Colo, Barthel, Veseli'nin yokluğunda, Barthel'i saymayalım yani zaten yoktu.
Evet.
Yokluğunda bir, bir, bir araya geldi, takım oldu. Yani savunma yaparak, mücadele ederek maç kazanmaya başlamıştı. O savunmanın da liderliğini Pierre Henry yapıyordu. Ön tarafta topa baskı yap- yaparak e, ve o savunmadan aldığı enerjiyle Fenerbahçe hücum ediyordu ve bütün Real Madrid'i, Milano'yu, diğer bütün maçlarını o şekilde kazandı ve galibiyet serisi yaptı. Şimdi her yerden sonra Fenerbahçe'nin önde savunması düştü De Colo gelmesiyle beraber.
Evet.
Yani şimdi maçın bakıyoruz kırk dokuz yirmi yedi idi bir ara skor. Efes çok rahat hücum ediyordu. Sonra Djordjevic De Colo'yu kenara aldı.
Aynen.
Şehmuz'u oyun kurucu pozisyonuna koydu ve eski beşe döndü. Şehmuz, Guduric, Pierre Henry, Polonara ve Devin Booker. Ve bu beşle kırk dörtte yirmi üçlük bir seviye yakaladı yani. Maçın ikinci yarısında kırk dört yirmi üç Fenerbahçe bir ara önde götürdü.
Evet. Ciddi bir rotasyona girdi.
Yani bu rotasyon <clears throat> hep söylüyoruz. De Colo ve Barthel gelince özellikle Barthel'le oynarken çok erken bence Polonara'nın rotasyonun önüne koyuyor Djordjevic Barthel'i.
O da yani iyi savunma yapamıyor, arkayı kapatamıyor. Büyük sıkıntı oldu Fenerbahçe açısından. Yani bundan sonra ne olacak bilmiyorum ama bu yeni rotasyonu Djordjevic iyi idare edemedi diye düşünüyorum.
Heh, tam onu soracaktım Djordjevic'e çünkü e, bir anda e, De Colo'yu oyuna aldığında daha sonra arka arkaya Efes'in gelen üçlükleri vardı o noktada.
Evet, şimdi fark yetmiş iki yetmiş bir. Bir, bir sayıya indi.
Bir sayıya indi.
De Colo kenardayken tamam Guduric yoruldu diye düşündüm. Aldı kenara ama De Colo girdi oyuna.
Hı hı.
Ya, Efes de çok rahat kazanacağım havasındaydı. İkinci yarı şutlar girmemeye başladı. Aslında pozisyonları buldu Efes oyuncular.
Hı hı.
Beaubois dışında sokan çıkmadı. Hiç, hepsi kaçırdı.
Son çeyrekte özellikle Beaubois'nın.
Larkin, Micic hepsi kaçırdı. Beaubois da De Colo'nun üzerinde attı o iki üçlüyü. En kritik yerde.
Evet.
Ve maçı bitirdi. Yani orada bence o beşte devam etmesi lazımdı Djordjevic'in. Bir şekilde yorgun da olsa ya sonuna kadar o şeyi denemesi lazım. Ama bir de De Colo şimdi öyle bir şey ki yani atsan atamazsın, satsan satamazsın.
Satsan satamazsın durumu diyorsun.
De Colo hep bu, hep böyleydi yani. Hayatı boyunca iyi savunma yapan bir oyuncu değil.
Evet. Evet.
Önemli olan ondan verim alabilmek, onu doğru bir şekilde kullanabilmek, oyun sistemine adapte edebilmek. E, maalesef Fenerbahçe'de hep bu De Colo tartışılıyor geldiğinden beri.
Evet.
Yani C S K'daki Valencia daha önceki performanslarını Fenerbahçe'de yani sergileyemedi.
Sergileyemedim.
Ama büyük bir yıldız, takımın en çok para kazanan oyunculardan biri. De Colo varsa oynayacak bir şekilde. Ama onu oynatmanın yolunu bulmak da koça düşüyor. Onu beceremedi.
Coaching kısmı biraz hafif kaldı diyorsun.
Evet, yani şeyde mesela çok övmüştük. Eksik dar rotasyonla.
Evet, evet.
Çok müthiş yönetti o, o dar rotasyonu Djordjevic. Harika bir takım çıkardı. Mücadele eden bir takım çıkardı.
Evet.
Dün de ikinci yarı o şekilde efendim.
Ama o zaman sen şunu da söylemiştin. E, şunu da söylemiştin o zaman. Şimdi ama alttan diğerleri geliyor. Esas o zaman Djordjevic'e bakmak lazım demiştin.
Evet, e orada bir de şimdi Vesely de gelecek.
Gelecek, evet.
Yani orada Barthel'in biraz rotasyon dışı kalması gerekiyor. De Colo'yu bir şekilde oynatmak, oynatacaksın. Başka çaren yok. Zaten Pierre Henry'nin yokluğunda İsmet çok yetersiz kalıyor o seviyelerde.
Çok.
Markel'in alakası yok zaten bu seviyelerin çok uzağında.
Markel niye alındı Gökhan hakikaten?
Ya ben de bilmiyorum aslında biraz şaşırtıcı o kadar hem Maurizio Gherardini hem de Araya evet, o biraz panik transferiydi.
Yani Euroleague tecrübesi yok. Geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Markel Starks ismi sanki
Son anda kimseyi bulamadılar. Hadi bir, bir tane ekleyelim sakatlar varken almış olmak için alındı ama yani hiçbir katkı vermedi şu an için.
almış olmak için. Yok hiç.
Yani bırakın Euroleague seviyesini, Eurocup seviyesinde bile bir oyuncu değil.
Değil. Değil. Öyle gözüküyor. Peki Efes açısından baktığımızda ben dediğim gibi yani hep son çeyrek üstünden belki biraz yorumluyor gibi olacağım ama hakikaten Beaubois'nın o on altı sayılık son çeyrekteki performansı, son yine Larkin'in topu var. Ama Beaubois'yı da biraz konuşalım. Bir de tabii Sinan Erdem'i de sana sormak isterim. Hep o tartışılır. Hani Euroleague'de mesela karşılıklı taraftarlar yok, Fenerbahçe taraftarı yoktu ama Sinan Erdem'in de herhalde ambiyansıyla o arkadaki taraftar gücüyle de biraz Efes daha da yüklendi.
Hı. Ya sen nereden? Şimdi Efes iki üç yıldır ya eski Efes ruhu geri döndü diyoruz hep.
Farklı bir basketbol kültürü var orada çünkü. Evet.
O Ergin Ataman'la pandemiden önceki dönem başlamıştı.
Evet.
İlk final oynadığı sene.
Hı hı.
Yani tribünler her maç full çekiyor neredeyse on iki bin kişi ve bunlar hep biletli seyirciler.
Evet.
Daha önce Efes çok hata yapıyordu. İşte öğrencileri getirmeye çalışıyordu. Taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyordu.
Hı hı.
Kendi ürününü, değerini düşürüyordu. Ortada çünkü çok değerli bir ürün var ve bunu izlemek isteyenler para verip seyretmek zorundalar. Ama son beş on yıldır Efes pazarlama tarafı da ciddi, güzel işler yapıyor. O salonu dolduruyor. Yani Efes hep Türkiye'nin takımı diyorduk daha önce ama Fenerbahçe, Galatasaray yoktu, Beşiktaş yoktu.
Evet.
Yani basketbolda yoktu. Şimdi her takımın kendi taraftarı var ama Efes'in de taraftarı oluştu. Efes taraftarı grubu.
Oluştu. Ayrı bir basketbol taraftarı var.
Aynen. Bir, orada bir basketbol kültürü var. Ciddi bir de orada sinerji yaratıyorlar. Umarız böyle devam eder. Sadece Sinan Erdem değil, bütün salonları.
Kulüplerde, evet.
Evet.
Onu da niye sordum? Dün bir arkadaşım işte ya Aslı dedi, hakikaten çok ayrı bir keyif. Burada bir deneyimlemenizi isterim. Hani hiçbir küfür yok, hiçbir holiganizm yok diye böyle bir minik bir taş attı aslında.
Ya orada işte taraftar grupları yok. Koro halinde şeyler yok.
Bir şey yok orada, evet.
O yüzden daha çok işte aileler de geliyor.
Evet. Tabii.
Hemen hemen her aile çocuklarını getiriyor. Hatta benden bilet isteyenler bile. Yok hani davetiye bulur musun yani.
Ya oldu.
Hep çocuklarıyla gelen arkadaşlarımız, eş, eş dostlar.
<laughs>
Orada güzel bir basketbol kültürü var.
Evet.
Ülken Arena'da da yerleşmiş çok ciddi bir basketbol kültürü var yıllardır.
Tabii.
Yani iki Euroleague takımı hem taraftarı, taraftarıyla hem de sahadaki takımıyla ülkemizin gururu oluyorlar.
Evet. Şimdi tabii bu Rus takımlarına gelmek istiyorum.
Evet, gelelim.
Onu soracağım. Hatta dün de maça çıkarken de e, o görüntü çok güzeldi. Şimdi yönetmenim Kürşat da getirecektir. E, her iki takım ve e, hakemlerle beraber işte no var, stop var gibi e, tepkilerini koydular.
Savaş hayır değil mi?
Yine bu da haber oldu. Şimdi ne olacak? C S K A, Zenit, Kazan, buradan en yine zarar alacak olan Fenerbahçe Beko gibi duruyor. Çünkü üç takımla da maçı var.
Ma- ma- maalesef, maalesef. Ya üç maçını kazandı. Yani üç galibiyeti gitti.
Evet. Evet.
Ve üç maç daha oynayacak. Onları da kazanma ihtimali var.
Evet.
İkisi İstanbul'da.
Evet.
Hmm. Şimdi mantık olarak baktığımız zaman Fenerbahçe on birinci sırada şu anda.
on bir, on bir.
üç tane önündeki üç Rus takımı elenmiş oluyor. Ve doğal olarak playoff şansı artıyor gibi görünse de o
Hı hı, hı hı.
alttaki Bayern Münih ve Maccabi üstüne çıktı Fenerbahçe'nin.
Tabii.
Yani Maccabi
Hatta senin bir yazın var. Hani Maccabi'yi deplasmanda, Bayern'i de evinde yenerse yenmesi gerekecek Fenerbahçe'nin.
tabii şimdi Rus takımlarının dışarıda olduğunu hesap edersek Maccabi on bir galibiyette, Fenerbahçe dokuz galibiyette.
Çıktığını düşünürsek. Tabii. Tabii.
Bayern Münih en karlısı on iki galibiyette, hiç Rus takımına kazanamamış, bütün galibiyetler kaldı.
Evet. Evet.
Kaldı. Bayern Münih on ikinci falandı. beşinci sıraya yükseldi.
Yükseldi.
E, Fenerbahçe'nin önünde işte Monaco var.
Evet. Monaco var.
Şey yok. E, ikili averajı kay- kayıp durumda.
İkili var. Aynen. Ka- kaybetti.
Maccabi burada yendi. Orada kaybederse galibiyet farkı üçe çıkacak ve hiç şansı kalmayacak neredeyse Fenerbahçe'nin.
Doğru.
Tek şansı işte Monaco'yu Galibiyet sayısında geçebilmesi. O da sekizinci sıradan girecek ve Barcelona'ya da Real Madrid'de oynayacak.
Aynen.
Yani biz hep şey hesap ediyorduk. Şimdi Efes'in fikstürü de gayet iyi.
Çok iyi.
Fenerbahçe'nin de iki Rus takımıyla evinde oynayacaktı. Unics kazanı deplasmanda yenebilirdi.
Hı hı.
Çünkü C S K'yı deplasmanda yenen bir Fenerbahçe orada da kazanabilirdi.
Hı hı.
Yani Efes'in beş altı, Fener'in de yani altıncı yıla çıkma evet hesaplarını şimdi Real Madrid Barcelona'ya karşı saha avantajı yoksa işin zor ama Olympiakos'a karşı, Milano'ya karşı da zor ama yani bir bir ihtimal bir Final Four şansı olur da en azından playoff oynayacaktı iki Türk takımı.
Ha, çünkü eşleşeceğin takım çok fark edecek. Evet, şöyle bir bakıyorum aynen Milano'ya. Evet.
Şimdi Fenerbahçe burada en çok zarar gören takım oluyor. Bir de şu var, üç maçtır kaybediyor. Şimdi Monaco'yu kaybettin tamam De Colo da Kızılyıldız maçı kazanması gerekiyordu.
Kızıl Yıldız.
O son dakikaları çok kötü oynadı.
Çok.
Orada tam roller oturmuştu. De Colo, Barthel rotasyona girince her şey darmadağın oldu.
Evet. Oradaki skora da bir bakayım dedim. yetmiş dört altmış dokuz. Yani aslında yetmişli sayılarla da tutmuş ama.
E tabii o maç son anda kafa kafaya gitti. Son anda kayboldu. Efes'e bakacak olursak Efes'te altıncı sıraya, hatta bu, bugün Bayern kaybederse beşinci sıraya yükselecek.
Hı hı. beşi bile, evet, beşi bile zorlayabilir.
İlk dörde ilk üç şansı var Efes'in. Çünkü Rus takımları da maçlarını bitirdi. İki maç fazla oynayacak diğer takımlara göre.
Hı hı.
İlk üç ve dört bile olabilir.
Olabilir.
Çünkü onun fikstürü gayet... Şimdi üç tane deplasman var ama Zalgiris'e, Monaco'ya ve Baskonya'ya karşı iddiası olmayan bir Monaco maçı hariç rahatlar.
Evet. Çok daha rahat.
Ondan sonra evinde oynayacak Milano ve Real Madrid'de. Efes'in yolu açık. Formdalar. İyi basketbol oynuyorlar. Yani dünkü maçın Efes tarafından bakacak olursa Micic, Micic'ten bahsetmek lazım.
Tabii tabii. Ya evet evet. Vasilije Micic yirmi dört sayı.
İlk yarıyı yirmi sayılık farkla Micic'in önderliğinde o doğru her zamanki gibi akışkan basketbolunu oynadı. Ondan sonra kritik anlarda Boba soğukkanlı. Zaten çok soğukkanlı bir oyuncu. Hiç tepki vermiyor hiçbir şeye.
Çok.
En kritik anda hiç el yakan üçlükler var diyorsun ya.
Çok. Aynen.
Sanki antrenmanda atıyormuş gibi atıyor.
Hani sanki şey, etrafta kimse yok da bahçede streetball'da falan oynuyormuş gibi.
Kimse yokmuş gibi, evet. E ama işte o soğukkanlı olmak çok önemli.
Evet. Çok.
E, doğru kararı vermek, doğru düşünmek, şut atarken eli titrememek. Yani basketbolda, yani her sporda bence soğukkanlı olmak çok daha önemli.
Ama basketbolda çok daha önemli diye düşünüyorum.
Boba'nın öyle bir avantajı var. Bir de Larkin'in o yetenek gerekiyor. Yerden süre biterken yerden aldı topu attı.
Ya.
Tabii o da bir, o maçı bitiren basket oldu.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Efes'in Efes Türkiye Kupası'ndan bu yana geçen hafta da Maccabi'yi işte yirmi iki üçlük atarak yendi.
İyi bir ritim tuttu.
O ritmi bulmuş gözüküyor. İkinci yarı hariç dünkü maçın ikinci yarısını bir taraf tutarsak Maccabi maçı ve Fenerbahçe maçının ilk yarısı Efes için umutlanmamıza neden oluyor.
Hı hı. Fenerbahçe için de daha sonra ben hani hep maçtan sonra şöyle bir bakarım sosyal medyaya, yorumlara.
Hı. Hı.
Taraftar yorumlarında hep şunu gördüm. Hiç kimse Fenerbahçe Beko'ya kızmıyordu. Böyle oynayın, canınız sağ olsun. Gene de e, mücadele ettiniz, karakter koydunuz. Hani son ana kadar elinizden gelen buydu.
O şimdi sene başına döndük. Yani hep kaybediyor.
Şimdi aynen öyle oldu. Acaba diyorum hani Djordjevic'e rağmen mi bu yorumlar? Çünkü orada dedin ya, Djordjevic o rotasyondan çıkmasa belki çok farklı bir yere gidebilirdi maç.
Gidebilirdi. Ama bu basketbol işte doğrusu yok. Belki yine kaybedecekti.
Tabii.
Yani bu sefer de yani Guduric çok yorgun.
Elini kaldıramıyor. Niye?
Kaldıramıyorum. Almadın olacaktı.
O son topu o kullandı da denebilirdi. Bilmiyoruz çünkü görmeden yorum yapmak kolay.
Evet. Hı hı.
Ama yani ben olsam o De Colo'yu almazdım son iki üç dakika oyuna.
Evet.
Çünkü o o beş maçı yirmi sayıdan getirdi. Kafa kafaya getirdi. Onunla devam etmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. Ee, Playoff'ta bundan sonra dediğim gibi yani Rus takımlarının çıkması Efes için çok büyük bir avantaj olacak. Çıkmazsa, devam ederse her iki takımımız Fenerbahçe de bu sefer işin içine girecek.
Hı hı. Evet.
Çünkü Fenerbahçe'nin baktığımız zaman maçları da Barcelona deplasmanı dışında altı maçın beşini kazanacak durumda.
A, evet.
Maccabi deplasman, yani Maccabi tabii zor.
Durumda aynen.
Onlar da bir an umutlandı.
Maccabi bir tek deplasman galiba. Evet, doğru, Maccabi deplasman.
Erteleme maçı Maccabi'ye gidecekler.
Evet.
E onlar da hiç koçu gönderdiler. Takım karma karışık. İsrail Kupası'nı kaybettiler.
Evet.
Taraftar kulübü bastı, sahayı bastı. Oyuncular ayrılmak istiyor oradan.
Bu bayağı karışık durumdalar.
Ve geçen hafta Baskonya'yı bir sayıyla yendiler. E bir anda hiç playoff belki akıllarından geçmiyordu Maccabi'nin. Şu anda çok büyük avantajlar evet potada ve yani yüzde doksan Maccabi playoff'ta diyebiliriz.
Bir anda potaya girdiler. Maccabi evet.
İşte önceki sene pandemi vardı. Bu sene bu savaş çıktı. Tuhaf tuhaf işler oluyor. Ee, tabii ki temennimiz savaşın bir an önce sona ermesi ama sporda da çok acayip şeyler oluyor dışarıda.
Spor hep bir şeylerin gölgesinde kalıyor. Kesinlikle.
Bilmiyorum yani. Şimdi hiç suçu olmayan, günah olmayan oyuncular, isimler, sanatçılar görevlerini alıyor.
Ya. Görevlerden alınmalar maalesef.
Yurt dışı, evet, e, takımlar. Daha önce de konuştuk şimdi.
Sadece evet.
C S K'da oynayan bir sürü yabancı var. Unix Kazan'da oynayan bir sürü Amerika'da var.
Tabii.
Onların hiçbir suçu yok ama yaptırım işte savaş bu, bu tip yaptırımlar yapılıyor.
Suçu yok.
Ee, bence ihraç edilecekler. Çünkü savaşın bence yani tabii <laughs> şey dış politika uzmanı değiliz ama
Sen öyle görüyorsun, evet. Yani yok, gözüken o yok. Estağfurullah ama hani sporun ve o Euroleague yönetiminin içinden gelebilecek.
yani kısa sürede ben bir ateşkes olacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
İnşallah olur. Bir an önce ateşkes olur, savaş biter ve Rus takımları tekrar devam eder ve herkes hayatına kaldığı yerden devam eder.
Evet. İnşallah. Yani çok yazık olacak. Tabii.
Bakalım.
Yani bu kadar, evet.
Yine tuhaf bir, yani basket Euroleague açısından bakacak olursak tuhaf bir sezon sonu bizi bekliyor.
Çok garip, çok garip. Evet, herkes onu bekliyor. Peki milli takım dedik, ikinci maçı konuşamamıştık. İlk maçı konuştuk. Daha bir hevesliydik. Yine Sinan Erdem harikaydı. Her şey hazırdı. Hani hava, saha, zemin her şey hazır denir ya. O anlamda. Ne oldu?
yirmi sayıdan geri geldi.
yirmi sayıdan geri geldi.
Ama niye, niye yirmi sayı oldu onu da düşünmek.
İşte konu orada. Melih'in üçlüğü de yetmedi diyelim.
Yani yetmedi.
Sen sahadaydın, oradaydın.
O Atina'daki maçı da son anda kazanıyorlardı. Büyük bir hakem hatası var. Orada bir tepki koymadı kimse.
Evet.
Bence iyi yönetilmedi genel yönetimi. Yani maalesef.
Orhun Hoca'yı evet eleştirmiştik o zaman da.
Yani Orhun Hoca, Orhun Hoca bence iyi bir koç. Değerli bir basketbol adamı.
Evet. Koçluğuna bir şey demiyoruz tabii ki.
Ama yani milli takımdan ziyade şimdi daha önce Banvit'te çok başarılı oldu.
Evet.
Tofaş'ta başarılı oldu.
Evet.
O üç beş yıllık plan projelerin içinde olduğu zaman gerçekten hem takımı yönetiyor, hem yarışmacı bir takım yaratıyor, hem alttan, altyapıdan oyuncuları katabiliyor.
Hı hı.
Son on yıla baktığımız zaman Banvit ve Tofaş Türk basketbolunun altyapı fabrikası olarak gözüküyor.
Doğru. Bütün sporcular oradan çıktı.
Ve bunda Orhun Ene'nin çok büyük katkısı var. Bu başarıda oyuncu, yani dediğim gibi ben bir takım alacaksam, üç beş yıllık planlarım varsa, yavaş yavaş adım adım ilerlemek istiyorsam, bir yandan oyuncu yetiştirip bir yandan yarışmacı bir takım haline gelmek istiyorsam o ilk düşüneceğim koçlardan biri Orhun Ene olabilir. Ama milli takımlarda iki üç günlük süre var. Maç koçluğu da ayrı bir şey. Anlık tepkiler, anlık reaksiyonlar. Orada biraz zayıf kaldı diye düşünüyorum ben Orhun Ene'nin. Özellikle Atina'daki maçta. Aa, bak şimdi iki maç var. Britanya deplasmanı ve Belarus iç sahada.
Evet, şimdi orada da Belarus'un ihracı gene orada da işte bak enteresan işler oluyor.
İşte bazı yerlerde Belarus maçları da iptal oldu çünkü.
Evet.
Oradan Rusya girdiği için Ukrayna'ya destek verdi.
Evet.
Direkt savaşın içinde olarak algılanıyor Belarus'ta, bilinmiyor. Ama Belarus ihraç edilmese bile biz burada yeneriz Belarus'u. Bir şekilde altımıza alırız. Britanya deplasmanı önemli, İngiltere deplasmanı.
Evet, evet.
Oraya bakalım nasıl gideceğiz? Nasıl bir teknik ekiple gideceğiz? Orası önemli.
En önemlisi o.
Çünkü Türk milli takımı yıllardır Dünya Kupası'na ve Avrupa Şampiyonası'na kayıpsız katılıyor.
Hep var oldu.
Yani bir Dünya Kupası'nda Türkiye'nin olmadığını düşünmek çok kötü. Aklıma bile getirmek istemiyorum. Çünkü Türk basketbolu sadece Avrupa'nın değil, dünyanın ilk on ülkesinden biri, ilk, ilk on basketbol ülkesinden birisi ve mutlaka biz Dünya Kupası'nda yer almalıyız.
Kesinlikle. Evet. Yani o on iki ada, on iki dev adam rüzgarıyla gelip şimdi enerjisi güzel takım olarak hani lanse edilen A Milli Basketbol takımı. Hı. O anlamda şunu sormak isterim. Hani, e, şimdi Orhun Ene, Koç Orhun buradan dedik ya sporcu fabrikası Hı. gibi. Ama mesela bir şeyler orada güzel gidiyor. Ne oluyor da pat diye hadi gel bakalım sen milli takıma deniyor. Ya da bunu, e, ha ayrılmıştı diyorsun.
Hayır, oradan ayrılmış zaten. Tofaş'tan zaten ayrılmıştı.
Anladım, anladım.
Milli takıma o yüzden geldi.
Yani çünkü kendisi tercih etti o zaman demek ki. Yani belki de o çünkü
E tabii yani. Süreç bitti. üç beş yıl çalıştı Tofaş'ta. Orada bir ayrılık süreci oldu. Boştaydı ve Orhun Ene evet göreve getirildi.
tamam ürettim ben dedi, bu kadar dedi. <laughs>
Dediğim gibi çok değerli bir koç. Ama milli, milli takım için pek e, takımla kimyası uyuşmadı e, diye düşünüyorum.
Çok. Evet.
Çünkü milli takım potansiyeli baktığımız zaman şimdi sahada çok değerli gençler var. A, a, ve dört beş tane N B A oyuncumuz Sertaç Barcelona'dan Larkin falan düşündüğümüz zaman oldukça e, yani potansiyeli yüksek bir takım haline geliyoruz.
Evet. Yüksek bir takım, evet. Yani.
Yani Dünya Kupası bırakın katılmayı, orada derece bile elde edebilecek bir potansiyeli var bu takımın.
Hı hı.
O yüzden iyi yönetimi, iyi bu potansiyeli değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Orhun'un oyunculuğunu sever miydin Gökhan? Ben çok severdim.
Çok iyi oyun kurucu Türkiye'nin
<laughs> Yani o da öyle üçlükler.
yani en iyi oyun kurucularından bir tanesi de. En iyi koçlarından da bir tanesi aynı zamanda.
Kesinlikle. Selam olsun Orhun Hoca'ya.
Ama dediğim gibi milli takımda pek bir e, onun tarzıyla, coaching tarzıyla milli takım çok farklı bir dinamiği olan, hele bu, bu dönemde iki üç günlük idmanlar ve tamamen her maçı farklı oyuncular.
Evet.
Kimin geleceğini bil, bil, yani Sertaç gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorsun.
Tabii. Takım yollayacak mı yollamayacak mı bilemiyorsun.
Aynen yani.
Aynen.
Orada o, o dinamikleri yönetmek farklı bir coaching meziyeti diye düşünüyorum.
Evet, evet. Bu arada tabii hani Euroleague varken bir de tabii bazen bana gelen sorular ya Türkiye Ligi'ni de konuşun arada bir deniyorlar. Şimdi baktığımızda <laughs> hafta sonu pazar Fenerbahçe Beko Yalova ile Anadolu Efes'te Telekom'la oynayacak.
Hı.
Ee, yani tabii Euroleague sonrası lige bilmiyorum nasıl.
Ve sonra da çift maç haftası var.
Sonra da evet çift maç haftası var.
Ya iki takım da şimdi Türkiye'de aynı puan, aynı mağlubiyet sayısında liderlik çok önemli.
Evet. Çok.
Çünkü <laughs> muhtemelen Fenerbahçe ve Anadolu Efes final oynayacak. Orada e, o saha avantajı çok önemli olur hale geliyor.
Final gene eşleşecekler <laughs> Türkiye Kupası'ndan sonra. Evet.
Ee, o yüzden normal sezon liderliği yabana atılmayacak.
Önem kazandı.
Çünkü finale, finale kadar, final dahil saha avantajını elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Bakalım ne olacak ama kolay maç yok Türkiye Ligi'nde.
Hiç kolay maç yok. Hiç kolay. Bir de hep onu soracağım. Şimdi üst üste böyle mağlubiyetlerle geldi Fener. Pat diye dönüp hani Yalova maçı size olarak belki bir tık daha hani aşağı mı görünebilir?
Belki Vesely için bir dönüş maçı olabilir.
Bir çıkış onu diyeceğim. Acaba çıkar mı sahaya, ne dersin?
Bence çıkar.
Ay, hadi bakalım.
Yani çünkü deplasmana gitti.
Bekliyor çünkü herkes bekliyor.
Monaco'yla ben Fener Efes maçında da oynayacağını düşünüyordum.
Evet.
Oynamadı.
Tercih olmadı.
Yalova maçında bir hoş geldi, hoş geldin der.
Yan Vesely'yi göreceğiz diyorsun.
Ama iş işten geçti mi geçmedi mi onu kalan altı yedi hafta gösterecek bize.
Evet.
Yani bakalım.
Bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyelim Gökhan.
Evet, evet. Burada çok bu sezon çok farklı, çok değişik iniş çıkışlar konuştuk.
<laughs> Çok, çok, çok
Sezon başında Efes Fenerbahçe, Efes Fenerbahçe çok kötü başladı. Fenerbahçe beş altı maç kaybetti. Sonra tekrar potaya girdi. De Colo Vesely sakatlanınca artık bu iş bitti falan dedik ama tam o zaman altı maç daha kazandı.
toparladı. O dar rotasyonu iyi yönetti.
Doğa rotasyonu. O yüzden her şey olabiliyor. Çok umutlanmamak gerekiyor. Anadolu Efes için çok umutlanmıştık. İyi o basketbol oynuyor diye.
Hı hı.
E, çok tuhaf yenilgiler aldı. Hiç beklenmedik mağlubiyetler aldı. Şimdi fikstürü kolay diyoruz ama belli de olmuyor.
Belli de olmaz. <laughs>
Fenerbahçe'nin de fix işi zor diyoruz. Belli olmuyor.
Evet.
İnşallah iki takımımız da playoff'a en iyi yerden gider.
İnşallah.
Ve keyifli bir playoff dönemi izleriz.
İnşallah. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Legend Basket'in bu haftada sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yine galibiyetleri konuştuğumuz.
Haftaya çift maç haftası. dörtte dört yapmışlığımız var.
Bakalım bakalım. Var. Niye, neden olmasın diyelim.
Daha önceki. Neden olmasın? Bakalım haftaya cuma.
Buradan o şansı, o enerjiyi yollayalım takımlarımıza.
Evet.
Çok sağ ol, ağzına sağlık sevgili Gökhan German.
Ben teşekkür ederim.
Evet, değerli takipçilerimiz bir kez daha hatırlatıyoruz. Legend Futbol'a abone oluyoruz, beğenilerimizi bırakıyoruz ve Legend Basket özelinde de yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.